Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda 7-13 haftası 2025 Temmuz ayı gökyüzündeki önemli gezegen hareketleriyle birlikte her burç için derin dönüşümler ve şifa fırsatları sunuyor. İyi seyirler dilerim. Koç Burcu İŞ&KARİYER 7-13 Temmuz haftası Koç burcu için yüksek tempolu, inisiyatif alma gerektiren ve cesaretle hareket edilecek bir dönem. Mars'ın enerjisiyle kariyerinizde iddialı hedeflerin peşine düşebilirsiniz. Hafta ortasında sürpriz bir teklif veya proje gündeme gelebilir. Fikirlerinizin arkasında durduğunuz sürece patronlar ve otorite figürleri tarafından desteklenmeniz mümkün. Özellikle çarşamba ve cuma günleri etkili sunumlar, yazışmalar ya da karar toplantıları sizi öne çıkaracaktır. Kendi işini kurmayı düşünen koçlar için bu hafta harekete geçmek adına çok elverişli. Sağlık. Fiziksel enerjiniz yüksek ancak zihinsel dağınıklık sizi zaman zaman zorlayabilir. Özellikle pazartesi ve perşembe günleri sinir sistemi hassas olabilir. Dengeli uyku ve kas gevşetici hafif egzersizler sizi destekleyecektir. Su tüketimini ihmal etmeyin. Sıcak havalarda bedeninizi susuz bırakmayın. Aşk, İlişkilerde iniş çıkışlar yaşanabilir. Venüs'ün etkisiyle duygular hızla parlayabilir ve aynı hızla sönmeye meyilli olabilir. Bu nedenle duygularınızı ifade ederken ani çıkışlardan kaçının. Partnerinizle iletişim kurarken empati ve esneklik önemli olacak. Bekar koçlar için ise özellikle hafta sonu, hızlı gelişen bir tanışma veya geçmişten gelen bir duygusal karşılaşma gündeme gelebilir. Boğa Burcu İŞ&KARİYER. Bu hafta Boğa burçları için ekonomik düzenlemeler, finansal planlamalar ve kariyerde istikrar arayışı ön planda olacak. Parasal alanda yeni kazanç yolları aramak ya da işinizdeki verimliliği artıracak düzenlemeler yapmak adına harika bir zaman dilimi. Salı günü itibariyle başlatacağınız görüşmeler veya müzakereler size uzun vadeli kazanç sağlayabilir. Hafta sonu ise bazı sürpriz harcamalar gündeme gelebilir. Bu yüzden ani kararlar vermemeye özen gösterin. Sağlık. Boğalar için bu hafta bedensel sağlığa daha fazla önem verilmesi gereken bir dönem.
Özellikle boğaz, boyun ve sindirim sistemine dikkat edilmeli. Sağlıklı beslenme, lifli gıdalar ve yeterli su tüketimi enerjinizi koruyacaktır. Ağır yiyeceklerden ve uykusuzluktan kaçının. Aşk. Aşkta sadakat ve güvenin önem kazanacağı bir hafta. Mevcut ilişkilerde uzun vadeli kararlar, ciddi konuşmalar gündeme gelebilir. Bekar boğalar içinse geçmişten gelen bir aşk kapınızı çalabilir. Bu hafta kalbinizin derinliklerine yönelin. Yüzeyde kalan duygular yerini anlamlı bağlara bırakacak. İkizler Burcu. İŞ&KARİYER. İkizler Burcu için bu hafta oldukça yoğun geçebilir. İletişim trafiği, projeler ve karar verme süreçleriyle dolu bir hafta sizi bekliyor. Merkür'ün hareketiyle birlikte hızlı düşünmek, çabuk karar almak zorunda kalabilirsiniz. Salı ve çarşamba günleri önemli yazışmalar, anlaşmalar ya da sunumlar olabilir. Hafta genelinde yaratıcı fikirleriniz dikkat çekecek. Ancak dağılmamaya ve bir işe odaklanmaya çalışın. Çoklu görevler sizi yorabilir. Sağlık. Zihinsel yorgunluk bu hafta başlıca konulardan biri olabilir. Uyku düzeninize dikkat edin ve ekran süresini sınırlamaya çalışın. Baş ağrısı, göz yorgunluğu ve boyun gerginliğini görülebilir. Meditasyon, nefes egzersizleri ya da kısa yürüyüşlerle enerji seviyenizi yükseltebilirsiniz. Aşk. Aşkta hızlı gelişmeler yaşanabilir. Özellikle hafta ortasında bir mesaj ya da beklenmedik bir buluşma kalp çarpıntınızı artırabilir. İlişkisi olan ikizler burçları için ufak anlaşmazlıklar yaşansa da yapıcı diyaloglarla bu durumu aşabilirsiniz. Hafta sonu romantik bir sürpriz yaşama ihtimaliniz oldukça yüksek. Yengeç Burcu. İŞ&KARİYER. Sevgili Yengeç, bu hafta Güneş'in de burcundaki etkisiyle özgüvenin yükseliyor. Hedeflerine daha çok sahip çıkıyorsun. Özellikle haftanın ilk yarısında kişisel girişimlerin, liderlik ettiğin projeler ya da uzun zamandır üzerinde düşündüğün bir fikir ön plana çıkabilir. Kariyer yolculuğunda daha fazla sorumluluk almakla birlikte, bu seni korkutmak yerine motive ediyor olacak. Perşembe ve Cuma günleri iş ilişkilerinde yapıcı iletişim kurmak çok önemli. Çünkü bu sayede fark edilecek ve takdir toplayacaksın. Sağlık. Bu hafta duygusal dalgalanmalar bağışıklık sistemini etkileyebilir. Özellikle mide, göğüs ve iç organlar hassas olabilir. Daha fazla uyumaya, iyi beslenmeye ve bedenini desteklemeye zaman ayır. Su terapileri, bitki çayları ve ılık duşlar sana iyi gelecek. Ayrıca meditasyonla ruhsal enerjini tazelemek haftayı daha huzurlu geçirmeni sağlar. Aşk.
Romantik ilişkilerde önemli bir dönemeçten geçiyorsun. Partnerinle duyguların derinleşebilir, bağlar güçlenebilir. Bu hafta duygusal açıklık, ilişkinizde yeni bir boyutun kapısını aralayabilir. Bekar yengeçler için yeni tanışmalar değil ama geçmişten gelen bazı duyguların çözümlenmesi olası. Kalbinin sesini dinle. Bazı veda sandıkların aslında başlangıç olabilir. Aslan Burcu. İŞ&KARİYER. Bu hafta perde arkasında sessiz ama büyük değişimlerin yaşandığı bir dönem. Aslan Burcu için bu hafta hazırlık, strateji geliştirme ve kendini dinleme zamanı. Özellikle yeni bir kariyer planı, yurt dışı bağlantılı iş, eğitim ya da yaratıcı projelerle ilgili gizli hazırlıklar yapabilirsin. Hafta ortasında alacağın bir haber ya da içgörü, uzun süredir beklediğin bir kapının aralanmasına neden olabilir. Özgüveninle birleştirdiğinde bu sessiz haftadan büyük bir hamle doğabilir. Sağlık. Enerjin yüksek gibi görünse de içsel yorgunluk hissi zaman zaman artabilir. Ruhsal dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsin. Bu hafta fiziksel sağlık kadar duygusal bağışıklık da önemli olacak. Uykuya, meditasyona ve kendi iç dünyana yönelmeye özen göstermelisin. Özellikle ayın ilk günlerinde rüyaların sana çok şey anlatabilir. Aşk. Aşk bu hafta biraz derinden akıyor. Mevcut ilişkinde yüzleşmeler, içsel sorgulamalar ve ne kadar bağ kurduk teması ön plana çıkabilir. Duygularını bastırmak yerine ifade etmelisin. Bekar aslanlar içinse bu hafta içsel hazırlık, kalbi dinleme ve duygusal farkındalık zamanı. Aşkın adımı belki haftaya gelir ama tohumu bu hafta atılacak. Başak Burcu. İŞ&KARİYER. Sevgili Başak, bu hafta sosyal çevrenle, ekip projeleriyle ve işbirliğiyle ilerleyeceğin bir süreç başlıyor. Fikirlerini paylaşmak, sunum yapmak, birlikte çalışmak bu hafta çok verimli olabilir. Pazartesi ve salı günleri özellikle grup toplantılarında fikirlerini net ve kararlı bir şekilde sunman seni öne çıkaracaktır. Teknoloji, yazılım, eğitim ya da hizmet sektörü alanında çalışan başaklar için işbirliği içeren fırsatlar öne çıkıyor. Sağlık. Rutinlerine bağlı kalmak bu hafta sana büyük rahatlık sağlar. Ancak aşırı mükemmeliyetçi tutumlar gerginliğe yol açabilir. Özellikle mide, bağırsak ve sinir sistemi hassasiyeti görülebilir. Bitkisel çaylar, detoks etkili içecekler ve hafif yürüyüşler sana iyi gelecektir. Uykusuzluk hafta sonuna doğru tetiklenebilir. Dinlenmeyi ihmal etme. Aşk, İlişkilerde daha mantıklı ve analitik bakış açısıyla hareket edeceksin.
Partnerinle konuşmalar daha çok gelecek planları etrafında şekillenebilir. Yalnız başaklar için bu hafta sosyal medya ya da arkadaş çevresi vasıtasıyla tanışma olasılığı gündemde. Ancak karşındaki kişinin söylediklerini değil, tutumlarını dikkatle gözlemlemelisin. Terazi Burcu. İŞ&KARİYER. Bu hafta terazi burçları için hedefler, prestij ve sosyal statü konuları öne çıkıyor. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri, kariyer hayatında önemli adımlar atabilir ya da yeni bir sorumluluk üstlenebilirsin. Liderlik ettiğin bir projede başarı elde edebilir. Önemli bir pozisyon için teklif alabilirsin. Hukuki ya da resmi işlemlerle ilgilenen teraziler için de çözüm haftası olabilir. Diplomatik becerilerin sayesinde kilitli kapılar açılabilir. Sağlık, boyun, sırt ve tansiyon konularına dikkat etmelisin. Özellikle hafta başında yoğun stres kalp çarpıntısı ve baş ağrısı olarak dönebilir. Terapi, masaj ya da enerji çalışmaları sana çok iyi gelecektir. Gerginlik birikmeden önce boşaltılmalı. Günlük dengeni kurmak için gün ortasında mutlaka 15 dakikalık sessiz kalacağın bir an yarat. Aşk, romantik ilişkilerde önemli konuşmalar yapılabilir. Gelecek planları ya da ilişkiyle ilgili beklentiler gündeme gelebilir. Partnerinle ilişkinizi ileri taşıyacak kararlar almak söz konusu olabilir. Bekar teraziler için ise güçlü bir figürden etkilenecekleri bir tanışma haftası olabilir. Kalbinizin kararına güvenin ama zamana da bırakın. Akrep Burcu. İŞ&KARİYER. Akrep Burcu için bu hafta güçlü bir değişim ve dönüşüm süreci işliyor. Finansal konular, ortaklı işler, borç alacak dengeleri ya da miras yatırım başlıkları altında önemli gelişmeler yaşayabilirsin. Pazartesi ve salı günleri, özellikle beklediğin bir ödeme, geri dönüş ya da teklif gündeme gelebilir. Hafta ortasında stratejik bir planlama süreci başlıyor. Gizli planlarını açıklamadan önce zemin hazırlığı yapmak bu haftanın kilit konusu. Bir iş arkadaşınla arandaki güven ilişkisi bu hafta test edilebilir. Ani tepkilerden kaçınmalı, sessiz bir liderlik göstermelisin. Kendi işini yapan akrepler için yeni bir finansal model veya müşteri ağı oluşturma fırsatı doğabilir. Tünelin ucundaki ışığı görebiliyorsan, yürümekten korkma. Sağlık. Ruhsal yüklenme haftası olabilir. Yüzeye çıkmayan duygular bedenine ağırlık yapabilir. Özellikle iç organlar, kaslar ve genital bölge hassas olabilir. Kendini arındırmak için tuzlu su banyoları, detoks etkili bitki çayları ya da yaz aylarında hafif beslenme sana çok iyi gelecektir. Uykunun kalitesine de dikkat etmelisin.
Aşk, İlişkilerde gizli kalmış duygular gün yüzüne çıkabilir. Bir süredir bastırdığın şeyleri konuşmak ya da birinden açık bir cevap beklemek istiyorsan bu hafta zamanı geldi. Cinsel çekim artıyor ancak beraberinde kıskançlık, sahiplenme gibi duygular da tetiklenebilir. Duygusal zevkini yüksek tutarsan hem kendine hem karşındakine şifa olabilirsin. Bekar akrepler için tutkulu ama dikkatle izlenmesi gereken bir tanışma gündeme gelebilir. Yay burcu. İŞ&KARİYER. Yay burçları için bu hafta açık görüşlülük, yeni fikirler ve yüksek motivasyon haftası. Girişimcilik, eğitim, yayıncılık, medya ya da yurt dışı bağlantılı işler öne çıkıyor. Yeni bir öğrenme süreci, uluslararası bağlantı kurma ya da yasal süreç başlatmak adına güçlü etkiler devrede. Çarşamba günü itibariyle uzun vadeli planların ilk adımı atılabilir. Hafta boyunca karşına çıkan fırsatlar seni heyecanlandıracak. Ancak dağılmadan ilerlemeli. Her fikri hemen uygulamaya koymak yerine adım adım ilerlemelisin. Hafta sonunda yapacağın bir görüşme ya da kısa seyahat yeni bir kapı aralayabilir. Sağlık. Genel enerjin yüksek. Ancak hızlı yaşama isteğin sinir sisteminde gerginlik yaratabilir. Bacaklar, kaslar ve karaciğer bu hafta desteklenmeli. Açık havada zaman geçirmek, düzenli yürüyüşler ya da hafif tempolu sporlar sana çok iyi gelecektir. Ayrıca D vitamini ve bol su tüketimine özen göstermelisin. Aşk, romantik ilişkilerde heyecan, özgürlük isteği ve spontane gelişmeler hakim. Partnerinle birlikte yeni deneyimler yaşamak ya da birlikte bir kursa katılmak ilişkinizi canlandırabilir. Bekar yaylar için hafta sonu, özellikle uzak yerlerden gelen biriyle tanışma ihtimali yüksek. Bu hafta flört enerjisi yükseliyor. Kalbini açık tut. Oğlak Burcu. İŞ&KARİYER. Oğlak burçları için bu hafta ciddiyet, hedef odaklılık ve başarı isteği ön planda. Yönetici gezegenin Satürn'den güçlü destek alıyorsun. Uzun süredir emek verdiğin bir konuda artık görünür olma, sorumluluk üstlenme ve kariyer basamaklarını tırmanma zamanı. Özellikle salı ve cuma günleri, iş yerinde yapılacak bir sunum, proje teslimi ya da görüşme önemli olabilir. Kendi işini yapan oğlaklar için kurumsal destek alma, profesyonel iş ağıyla tanışma fırsatları oluşabilir. Her şeyi kontrol etme çabanı biraz gevşetirsen, evren seni daha kolay yönlendirecek. Güvendiğin sistem seni taşır, yükünü hafifletir. Sağlık, kemik sistemi, dişler, dizler ve cilt bu hafta hassas olabilir. Ayrıca fazla çalışma nedeniyle oluşabilecek uykusuzluk, Yorgunluk ve sırt ağrılarına karşı önlem almalısın. Sabahları meditasyon, güne limonlu su ile başlamak ya da gün sonu sessiz yürüyüşler seni dengede tutar. Vücut seni yavaşlaman için uyarabilir. Dinle. Aşk. Aşkta netlik ve bağlılık arıyorsun. Partnerinle daha ciddi bir yapı kurmak ya da birlikte hayat planları yapmak gündeme gelebilir. Güven duygusunu güçlendirmek adına açık konuşmalar yapabilirsiniz. Bekar oğlaklar için bu hafta özellikle iş ortamında tanışılacak biriyle derin bir bağ kurma ihtimali var. Önce saygı, sonra sevgiyle gelecek bir yakınlık sizi bekliyor. Kova burcu. İŞ&KARİYER. Bu hafta Kova burçları için yaratıcılığın, fikir üretiminin ve teknolojik alanlardaki atılımların öne çıktığı bir dönem. Özellikle pazartesi ve çarşamba günleri, sosyal medyada ya da grup projelerinde önemli adımlar atılabilir. İnovatif fikirler, yazılım projeleri, bilimsel gelişmeler ya da sivil toplum çalışmalarında görünür olabilirsiniz. Ekip içinde fikirlerinize saygı duyuluyor. Şimdi onları gerçekleştirme zamanı. Kendi işini kurmayı düşünen kovalar için destekleyici etkiler var. Network'ünüzü genişletmek ve vizyoner insanlarla bir araya gelmek bu hafta sizin için kilit önem taşıyacak. Sağlık. Zihinsel olarak çok aktifsin ancak bu fazla düşünmekten dolayı baş ağrısı, göz yorgunluğu veya uykusuzluk yaratabilir. Gün içinde kısa dijital molalar vermek, akşamları ise ekran süresini azaltmak faydalı olur. Boyun ve omuz bölgesi masaj ya da esneme hareketleriyle desteklenmeli. Aşk. Bu hafta aşk biraz sıra dışı gelişebilir. Beklenmedik bir mesaj, sosyal medyada gelen bir etkileşim ya da sürpriz bir buluşma kalbini yeniden heyecanlandırabilir. İlişkisi olan kovalar için ise birlikte yaratıcı bir aktivite yapmak bağınızı tazeler. Partnerinize farklı bir gözle bakmak, ilişkinize yeni bir anlam kazandıracak. Balık burcu. İŞ&KARİYER. Balık burçları için bu hafta sezgilerle yönetilen ama aynı zamanda ayakları yere basan bir dönem. Duygusal yoğunluk artabilir. Fakat bu seni durdurmak yerine yaratıcı hale getirecek. Özellikle sanat, psikoloji, sağlık, medya, hayır kurumları gibi alanlarda çalışan balıklar için bu hafta çok üretken geçebilir. Hafta ortasında yeni bir fikir ya da proje filiz verebilir. Yöneticilerinle yapacağın bir konuşma uzun vadeli destekler doğurabilir. İşini tutkuyla yapan bir balık, Bu hafta etrafındakilere ilham olur. Ancak gereksiz fedakarlıklardan kaçınmalı, sınırlarını korumalısın. Sağlık. Enerjisel olarak hassas bir dönem. Özellikle ayak bilekleri, lenf sistemi, su tutulması ve bağışıklık bu hafta dikkat gerektiriyor. Bitki çayları, tuzlu ayak banyoları ve hafif egzersizler bedenini destekler. Ruhunu beslemek için ise yazı yazmak, müzik dinlemek, dua ya da meditasyon çok şifalı olabilir. Aşk. Aşk hayatında sezgilerinle hareket edeceksin. Partnerinle duygusal bağlarını derinleştirebilir. Ruhsal olarak uyum yakalayabilirsiniz. Bekar balıklar için ise iç dünyasına hitap eden biriyle tanışma ihtimali yüksek. Bu hafta kalbinin söylediğini duymaya çalış. Çünkü evren sana fısıldıyor olabilir.